Gel yine dostlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Basketbol arena oynayacağız. Yani bu oyunda kafa topu ama basketbol oynayacağız. Bildiğiniz üzere diyorum. Sanki biliyorsunuz. Kafa topu ama basketbol oynayacağız. Yani. Vurdum. Evet arkadaşlar, bu oyunda basketbol birinci olmaya çalışacağız. Türkiye şeyinde. Geçtik ve gol. Ay, gol. Mükemmel. Arkadaşlar. Oğlum hayır. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Oğlum ne yapıyorsun? Yapma. Yapma. Ne kadar da güzel bir gün. Ha. Ha. Ne kadar da güzel bir gün. Baba. Ya adam bak, adam böyle geliyor geliyor. Oğlum. Ha, ha. Ne sandın? Hadi arkadaşlar. Hadi hadi. Evet attım attım. LeBron James gibi. LeBron James, LeBron James. Oo, kazandım. Ağla lan ağla. Ağla oğlum. Ay, o. Ağla oğlum. Ha, 11. oldum. Oğlum video 2 dakika sürmesin. Oğlum bizim adam az önce nah çekti. Oo bu aslan. Ha, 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 ha. Ayı. Parlayan aslan. Parlayan eşek. Biri bana dedi ki kanka kanalın adını parlayan eşek koysana. Dedi, ben de dedim ki anana git. Ha! Aa, oğlum o değil de biz neyiz? Ya isim olarak hani oyun ne oğlum? Abone. Adam pro ha. Gol. Gol arkadaşlar. Az önce hiçbir şey olmadı. Az önce benim dediğimi siz de duymadınız. Oğlum ikili ikili gidiyoruz. 5 ne lan? B basketbol bilmiyorum. Ne sandın? Hadi. Arkadaş. Oğlum antrenman neden kel? Keloğlan'ın babası mı? <laughs> Espri yeteneğim sıfır.
Oba. Dıttır. Sakin çocuklar. Olta geldi. Dıttırırıt. Hayır. 17 10. Dıttırırıt. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ya sürekli kazanıyorum ya. Böyle hiç beğenmedim seni. Bak bizim adamlar nat çekiyor. Ne oldu, böyle mi oldu? <laughs> Nasıl da kazanıyorum ama görüyorsunuz mu arkadaşlar? Böyle kazanırım. Diyorlar ki böyle. Tamam, bizim antrenmanlar neden aynı, ben hala onu çözemedim ama. Boğa aslan, boğa aslan, boğa, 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 kral taç. Oğlum benim basketbol topu neden gri? Gel. Biz ters takla at. Ben daha düz takla atamıyorum. Nasıl ters takla atıyorum anlamadım. Bizim adam yürüyemiyor ama uçuyor.
Uçan adam gerçek değil, size zarar veremez.
Flying man is not real, he can't hurt you.
Ya patoya yumurla lan Türkçeme var ya, potaya yumurtla. Niyazi vs Türkçe. 9-7. Dıt dıt dıt. Dıt dıt dıt. Henisime baba. Dıt dıt dıt. Be. <laughs> Evet koşuyorum. Arkadaşlar bir gün bana bir çocuk gelmişti, tamam mı? Dedi ki abi senin gibi nasıl komik olabilirim dedi. Ben de dedim ki kardeşim sanki hastanedeki hamile bir kadın gibi anıracaksın dedi. O da başladı deme. Şaka şaka. 15 Acun abi. Hop ne sandın? Oğlum bir kız oluyor bir erkek. 2'ye 1 mi yapıyorsunuz? Ne oldu le? Al sana ne? Beni yenen kimse yok. Anlayın artık. O Juice WRLD'le yapacağız. Abi bir şey diyeceğim. Söyle kardeşim. Bir adam var ya. Yani sakla zamanı Müge Anlı bulsun. Senin yapacağın espri. Kardeşim. O espri öyle yapılmaz. Sen diyorsun ki sakla zamanı yesin inekler. Öyle değil. Sakla zamanı Müge Anlı bulsun. Bra. Oğlum niye sürekli aynı kız çıkıyor? Sen benim düşmanım mısın ha? Düşmanım mısın ha? Sen benim...
Ne sandın? Hop hop hop. Hop. Ya çok proyum, acayip. Oyunu daha yeni yüklememe rağmen. Aa, kaybediyorum adamım. Bir şeyim yok Jack, sadece ölüyorum. Top arkadan girdi. Bizim adam niye flash gibi uçuyor? 11 13. Tamam. Ne sandın? Kız olunca pek güçlü olmuyor. Oğlum adam kız kazan. Biliyor musunuz arkadaşlar, bu espriyi belki yapmışımdır ama bir adam dedi ki, abi dedi sen kanalın adını parlayan eşek koysana dedi. Ben de dedim ki olur. Ya kanalım 10 gün boyunca parlayan eşek kaldı. <laughs> Biliyor musunuz, bir gün hiç beynim olmamıştı. Ondan sonra ben de beğeni attım. Bir beynim oldu. Bu kadar. Oh, evet attık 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 attık. Ne sandın? Ne? Abi oynasana. Hoppa! Ne sandın? Aklıma komik bir şey geldi. Ben gidiyorum oğlum, bu ne? 20-50 yıllık basketbolcu gibi. Ne sandın? Hop, be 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 be. Hop, de de de. Hop, de de de. Aa. Nasıl bam bam. Nasıl bam bam. Bir gün insanlar kedi olsaydı ne olurdu?
Birader önüne baksana ya. Bak adam gibi konuş sen. Arkadaşım bak önüne bak dedim sana. Özür dile de. Ya git buradan bak belanı.
5 minutes later.
Yapmıyorsun benim kim oğlum? Bak öldürtme kendini bana amına koyduğum. Bak sıçtırtma ağzına bak.
Adam sanırım bal kaymağı seviyor. Adam babası bal kaymağı. Sanırım ya da öyle ya da adam demiş ki ben aynı bal ve kaymağım demiş. Ben tek adamla oynuyorum, adam 3 adamla oynuyor. Bak arkadaşlar, bu arada bana bir teklif ediliyor şu an, çizeceğim mi diyor. Çiziyoruz sonra iyi oluyor çizi. Bak çizsene diyor. Görüyor musun? Terbiyesizliği. Dondurdum. Ne oldu? <laughs> Öyle kalırsın. Yes baby.
Evet arkadaşlar attım şu an 26 36 yeneceğim adamı. Ne sandın? Bizim adam uçuyor. Rip öldü mü? Ölü mü? Rip ölü mü? Bizim kız uçuyor. Ne kadınlar var be. Evet abi bir sorun var. Abi ağzımda çizi vardı da. Ne abi? Diyorum. Ağzımda çizi var. Hop. Ne sandın? Hayır. Ne sandın? Yasaklandım. Ne? Bu adam. Bu adam usta. Bu adam antrenman. Oğlum güzel oynasana. Oğlum annem antrenman ıslandım. Ama aklıma güzel oturdu mu? Evet oynarken oturuyorsun. Bra. Abi bir şey soracağım. Sor kardeşim. Abi sevgili olak mı? Biz seninle anca oğlak olur. Oğlak ne abi? Anlık sor. <laughs> Ya oyu ne oy? Oyamayayım ben. Hah, al bunu al. Dın dın dın. Ne başladı? Düğün mü başladı? O böyle ding ding ding. Ding ding ding. 3 kere 3 36 dedim. Yok 6 kere 6 30. Hayır. Hayır. Olamaz. Ya, kazandım tabii ki de, ne sandın? La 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 la. Hayır. Hayır. Hayır artık ben ne yiyeceğim? Hayır. Ho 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 ho. Ho ho ho. Ho ho ho. Ho ho ho. Oğlum adamın içinden geçiyorum ha. Ay. Ay.
Ya ne sandın? Bu arada kadını dövüyorum he. Ha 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 ha. Kadının üstünden geçtim. Noob. Banlayın, ne yapayım? Abi bir şey soracağım. Basketbolun adı nereden oluştu? Şimdi kardeşim basıyorsun. Neyi abi? Seni basıyor. Topu basıyorsun. Havası çık. Sonra kedi geliyor sana. Sonra cat işte İngilizce yoksa ondan sonra İngilizce yani basketbol. Şimdi bol bol kaymak yemen lazım. Anlıyor musun? Abi anlasan seni izleyenin anlayan var ya, Einstein ol. Nem nem nem. Hayır şuna babama. Kapat tamam. Enerjimiz niye var bizim? Red Bull kanatlandırır. Red Bull kanatlandırır. Ama bu şekilde kanatlandırır ama hayır, bu şekilde değil. Ha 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 ha. Ne sandınız? O kadar da proyum ki. Adamın içinden geçem. Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Olamaz. Evet arkadaşlar, videom bitti artık.
Abuzettin kılacak, Abuzettin kıl.
Olduk, video asla çıkmayacak. Görüşürüz. Dur, Abuzettin kıllı bacak yazayım mı? Abuzettin kıllı bacak. Tamam, takımın adı Abuzettin kıllı bacak. Tamam. Oldu. Heh. Heh.